Ve kad kânet Fatıma bintu Abdülmelik rahimehallahu teala tekul. Evet, Fatıma binti Abdülmelik. Kim bu? Aynı zamanda Ömer İbni Abdülaziz Hazretlerinin hanımı Fatıma rahimehallah. O şöyle buyurmuş. Ma ra'aytu ahvafu lillahi teala min Ömer İbni Abdülaziz. Ben diyor vallahi ömrümde Ömer bin Abdülaziz'den daha fazla Allah'tan korkan birini görmedim. Hanımı söylüyor. Bakın, hanımı söylüyorsa bu ölçü. Niye? Çünkü evinin içinde seni o bilir. Ha, beni sen bilmezsin. Niye? Ya burada dervişiz hepimiz. Ama evin içinde ne mal olduğumuz ortaya çıkar. Hanımı söylüyor. Ben ondan daha fazla Allah'tan korkan görmedim. Eyvallah. Bu nokta atış bir tespittir. Anladık değil mi meseleyi? Yani hanımı şahitlik ediyorsa o tamam. Evet. Kâne rahimehullahu teâlâ izâ celese meclisel racülü min imraetihi irta'ade minel heybeti ve entefada kettayril mezbuh. O hanımıyla o yani helal olan işi yapacağı zaman bile Allah korkusundan titremeye başlardı. Aynen boynu kesilmiş bir kuş gibi çırpını verirdi. Yani Allah'tan utanıyor ya, haya ediyor yani. ثُمَّ لَمَّا وَلِيَ الْخِلَافَةَ جَمَعَنَا وَجَمَعَ cevariyehu. Ne zaman ki halife oldu, o zaman hanımlarını ve cariyelerini topladı. Onlarla şimdi konuşma yapıyor. Biz ne derdik? Artık vali oldum. Gelsin lüks bir hayat, değil mi? Her şey elimizin altında artık. Halbuki bakın o ne diyor. Kad câeni emrun şegaleni ankum. Benim başıma öyle bir iş geldi ki artık sizle meşgul olacak halim kalmadı. Bütün ümmetin derdi benim sırtıma yüklendi. Artık sizinle uğraşacak durumum kalmadı. Fema eteferrahu. Ben dedi artık hiç boş kalamam dedi yani. Lakin hatta efraga minel hisabi yevmel kıyamet. Ta ki kıyamet günü hesabım bitene kadar dedi artık sizinle ilgilenecek durumum yok. Kendime yetecek kadar derdim oldu benim. فَمَنْ شَاءَ اَنْ يُقِيمَ عِنْدِي وَلَا يُطَالِبُنِي فَلْيَفْعَلْ. Ha, artık kim istiyorsa benim yanımda kalsın. Kim istiyorsa yolu açık, kendine başka hayat kursun. Ben artık sizinle uğraşacak durumda değilim. Ümmetin derdi benim sırtıma bindi. Benim hesabım bana yeter artık. Bir de sizle uğraşamam. İsteyen böyle bir hayatı tercih ediyorsa kalsın yanımda. İstemeyen işte kapı burada. وَمَنْ شَاءَ الْفِرَاقَ فَلْيُفَارِقْ. Ayrılmak isteyen de ne yapsın? Ayrılsın. Ha, ama burada kalmak isteyen benden bir şey istemesin, yanımda kalsın.
Thümme terekel kurbe min iyalihi hatta mat. Ondan sonra vefat edene kadar hanımlarına hiç yaklaşmadı. Onlar ne yapıyorlar? Ailelerini terk ettiler Allah'a ibadet için. Ne acayip bir hayat ya. Bize hikaye gibi geliyor değil mi? Masal gibi.